Herkese selamlar dostlar. Kripto Uzmanı YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün konumuz AvailProject efendim. Bugün güzel bir node kurulumu gerçekleştireceğiz. Videoya geçmeden önce kanala destek olmak için kanala abone olup video like atıp aşağıda bir tane yorum bırakmayı unutmayın efendim. Haydi lafı daha fazla uzatmayalım. Geçelim videomuzun ana konusuna. Şimdi dostlarım, AvailProject şu an ek ön aşamada olan node projesi olan bir sistem. Biz de buna katılım sağlayacağız. Bizim için önemli. İlk aşamaları sağladıktan sonra diğer kısımlarına da geçiş yapacağız. Ama şu anki bizden istenen kısım bir node kurulumu. Biz de bunu yapacağız ve ücretsiz bir şekilde yapacağız. Bildiğiniz üzere node kurulumları dostlarım server almak gerekiyor. Bunlara büyük paralar gitmesi gerekiyor. Lakin biz bu videoda bunu ücretsiz bir şekilde yapacağız. Önceden kullandığımız Hesnezer'i de kullanıyorduk. Lakin şu an aktif olarak etkinliği olan Digital Ocean bize 200 dolarlık hediye bakiye veriyor. Biz de bunu kullanacağız. 200 dolar 200 dolardır. Bir bari yararlanalım. Dostlarım, aşağıdaki link üzerinden geldiğinizde burada Get Started deyip mailinizde, GitHub'ınızda yoksa direkt kendiniz elinizde yazarak kaydınızı oluşturabilirsiniz. Kayıt olduktan sonra dostlarım, bu aşamaları size gösteremeyeceğim için sesle anlatmak zorundayım. Orada bir insan doğrulaması yaptırıyor. İnsan doğrulaması herhangi bir KYC değil. Bir tane kredi kartınız ile ödemesini yapıyorsunuz. Bu arada herhangi bir ödeme kesilmiyor. Sadece bu insana aittir ya da bir kişi, şirkete, şahsa aittir diye bir doğrulama yapıyor dostlarım. Bunun doğrulaması sonrası hesabınızı oluşturuyorsunuz. Ben de hesabımı yeni oluşturdum. Hepiniz önünde göstermek için ben de şöyle göstereyim. Hesabımda 200 dolarlık bakiyem yansıdı. Şimdi dostlarım, bunun için ilk bir server kurulumu yapacağız. Nasıl yapacağız? Siz sisteme girdiğinizde aynı sayfada olacağız. Biz buradan create butonuna tıklıyoruz. Burada create butonu çıkacaktır. Droplets'i seçiyoruz. Droplets'i seçtikten sonra bizim bir tane server ayarlamamız lazım. Burada dostlarım sizde New York seçili olabilir. Lakin şu an bizim için Amsterdam, Frankfurt daha iyi olacaktır. Ben burada Amsterdam'ı seçeceğim. Aşağı doğru indiğimizde biz de veri tabanımızı ya da işletim sistemimizi seçmemizi istiyor. Bizim burada kullanacağımız işletim sistemi Ubuntu olacak. Şöyle de biz de TestnetRun'un ekibinden olan Ömercan'ın paylaştığı içerikten yararlanacağız. Burada Ubuntu 20.04 artı artı demiş. Yani 20.04'ün üstündekilerden yararlanabiliriz. Buraları ellememize şu anlık gerek yok. Versiyonu seçtik. Aşağı indirdik. Basic olabilir. Bizim için sıkıntı yok. Aşağı indiğimizde bir sürü seçenek görüyorsunuz. Regular, Premium Intel, Premium AMD. Biz burada Premium AMD ve burada 4 GB RAM aylık 28 dolarlık olanı kullanacağız. Biz bunu seçeceğiz. Bundan devam ediyoruz. Sonra buraya aşağı doğru geldiğimizde dostlarım bizim server'a kullanacağımız, yapacağımız, oluşturduğumuz server'a bağlanabileceğimiz bir tane içerik, bir tane şifre gireceğiz dostlarım. Lütfen bunu güzelce seçiniz. Ben de şu an videoyu durup yapacağım. Bunun işlemlerini sağlayacağım. Dediğim gibi herhangi böyle kolay şifre falan girmeyin dostlarım. Kendinize güzel ama aklınızda kalıcı olacak şekilde bir tane şifre ayarlayın.
Evet dostlarım, ben de şifremi güzelce seçiverdim. Şimdi aşağı doğru çekiyorum. Buraları ellememize herhangi gerek bir şey duyulmuyor. Şimdi buraya geliyoruz. Hostname'imizi seçelim dostlar. Buraya Avail, Avail Node diye kendiniz yazabilirsiniz. Akılda kalıcı bir tane host ismimiz olsun. Diğer kuracağımız projelerle karışmasın efendim. Yeni node'lar geldiğinde tabii ki Digital Ocean'dan da sunucu açabiliriz. O yüzden ismini kendine göre ayarlayın. Evet dostlarım, ben de sunucumun ismini Avail çizgi node yaptım. Buradan Create Droplet'e basıyoruz efendim. Ve sayfamızın gelmesini bekleyeceğiz. Şöyle burayı kapatalım. Burada dostlarım bizim sunucumuzun oluşturulmasını bekliyoruz. Sunucumuz oluştuktan sonra bize bilgilerini verecek. Biz de sunucumuza giriş yapacağız. Ben geldikten sonra devam edeyim. Evet dostlarım, artık sunucumuz oluşmuş oldu. Hesabımız geldi. Şimdi dostlarım bizim bu sunucuya bağlantı kurmamız lazım. Bilgisayarımızda eğer Windows kullanıyor isek buraya PowerShell yazacağız dostlarım. Windows PowerShell'e tıklayabilirsiniz. Ben şöyle arka planda açmıştım uygulamamı. Haydi buna giriş yapalım. Şimdi dostlarım açılan sayfada önümüze SSH, şöyle küçük harflerle yazalım. Ben de büyük kalmış. SSH, sonra boşluk bıraktık. Root, bundan sonra bir et işareti, sonra dostlarım burada bize verilen IP adresine giriş yapacağız. Şöyle tıklayalım. Gönderdim. Burada dostlarım bana ne yapmamızı istediğini soruyor. Yes mi diyor. Buraya yes diyelim. Şimdi dostlarım bundan sonra bana bizim sunucuya belirlediğimiz şifreyi girmemizi istiyor. Kurduğumuz şifremizi, belirlediğimiz özel şifremizi buraya giriş yapıp devam edelim. Evet dostlarım, ben de şimdi sunucuma girişimi yaptım. Şöyle yukarı doğru da çekelim. Burada dostlarım şifrenizi girerken böyle sanki hiç yazmıyormuş gibi oluyor. Hiç sıkıntı değil. Aslında siz oraya yazıyorsunuz. Buna bir güvenlik koruma önlemi var dostlarım. Siz yazarken bile yazmamış gösteriyor. Lakin sizin şifreniz oraya aslında verilmiş oluyor. Şimdi dostlarım bize verilen sistem üzerinden kuruluma başlayalım. Ben bunun aynısını açıklama kısmına bırakacağım. Açıklama linki üzerinden gelebilirsiniz. İlk önce hadi kurulumlarla başlayalım. Buraya geldim. Dostlarım bunları yaptıktan sonra mouse'umuzda sağ tık ile hemen direkt tıkladığım gibi yazabilirsiniz. Onaylıyorum. Aslında bizim kurulumumuz başlıyor dostlarım. Burada bir sürü kurulumlar gerçekleşecek. Bunlar uzun sürebilir, kısa sürebilir. O yüzden yanınıza bir çay, bir kahve almayı unutmayın. Gerçekten yarım saat süren oluyor, bir saatte biten oluyor. Dikkatli olunuz efendim. Elinizden geldiğince bir çay, bir kahve alın. Yavaş yavaş kurulumlarımı devam edelim. Ben bu bittiğinde devam edeyim dostlar. Tamamdır dostlarım, ilk aşama bitti. İlk kurulumu yaptık. Şimdi geçelim ikinci kısma. Burada bir sürü dostlarım kopyala yapıştır sistemiyle devam edeceğiz. Bunu da onayladım. Gönderimini sağladım. Bunun da kurulumundan sonra devam edeceğiz dostlarım. Geldiğinde devam ederiz birlikte. Gördüğünüz gibi altta işlemler yapılmaya devam ediyor. Artık yavaş hızlı bekleyeceğiz dostlarım. Üçüncü aşamaya geldiğinde videoyu devam ettireceğim. Tamamdır dostlar, bu kısımda tamamlanmış oldu. Artık üçüncü kısma geçebiliriz. Buraya geldik. Üçüncü kodumuzu kopyaladık. Yapıştırdık. Burada dostlarım biri seçiyoruz.
Birin tamamlanmasını bekliyoruz dostlarım. Burada yine kurulumlar tabii ki gerçekleşecek. Dostlarım en büyük kısımlar burada olabiliyor. Çok büyük dosya yüklemeleri olabiliyor. Burada uzun sürebilir. Haberiniz olsun. Evet dostlarım, bu kısmı da halletmiş olduk. Hemen geçelim buradan dördüncü kodumuza. Kodumuzu aldık. Buraya geldik. Yapıştırdık. Yolladık. Bunu yaptıktan sonra diğer kodumuzu alıyoruz. Yapıştırıyoruz dostlarım. Bunun da tamamlanmasını bekliyoruz. Yine dediğim gibi burada kurulumlar, işlemler olacak. Tamamdır dostlarım, bu işlem de halledildi. Geldik buradaki kodumuza. Hemen bunu kopyalayalım. Buraya yapıştıralım dostlarım. Bunun da işleminin bitmesini derken hızlıca bitti. Buradaki kodumuzdan sonra buraya geliyoruz. Bu kodumuzu kopyaladık. Yolladık dostlarım. Buradaki Avail Project'in node'unu indirmesini istiyoruz dostlarım. Büyüklüğüne göre değişebilir. Sisteminizin hızına göre değişebilir. Bunun haberdarında olun. Şimdi bize bir tane ekran kurmamız gerekiyor. Ekranımızı kuralım. Screen as Avail dedik. Ekranımızı kurduk. Hemen Avail projesinin içine girelim. Cd Avail dedik. Buradan sonra kodumuzu kopyaladık. Böyle hızlı yaptığıma bakmayın dostlarım. Bunlar tık tık oluyor. Yani sunucuyu kurduğumuz yer sağlam olduğu için herhangi bir sıkıntıyla uğraşmıyoruz. Tık tık indirmeler yapılıyor. Burada indirme bittikten sonra videoyu devam ettireyim. Böyle infolarını veriyor bize. Proje hakkında işte indirdiklerine haberdarını verdikten sonra bittiğinde done yazısını verip diğer işleme geçeceğiz. Evet dostlar, belli bir yere kadar kurulumu tamamlamış olduk. Bayağı uzun sürdü. Eğer videoyu birkaç saniye öncesine çekerseniz saatin kaç olduğu anında görmüş olabilirsiniz efendim. Bayağı bir uzun süre geçti ilk kurulumdan sonra. Şimdi dostlarım geri geliyorum. Kodumu yazacağım. Kopyala yapıştır yapacağız. Şimdi dostlarım biz bu kodda kalmıştık. Aşağısındaki koda geldik. Kopyala butona tıklayıp onayını yazıyoruz. Bunu yazmış olduk. Şimdi geldik bu kodu kopyaladık aşağıdakine. Bunu da yazmış olduk efendim. Şimdi geldik. Bunu da gelelim kopyalamasını yapalım. Buradaki kodları yapmasını, göndermesini bekliyoruz. Evet dostlar, bu kurulum da bitti. Saat bayağı da geç oldu. Yani kurulum bayağı uzun sürdü ve biraz önceki videoda zaten editlerken göstermişimdir. Kurulum o kadar uzun sürdü ki kurulum sonrası benim sunucu ile bağlantım koptu. Peki ne yapmamız gerekiyor bu durumda? Editlerken ben yine aynısını yazmışımdır. Yapacağımız işlem geri sunucuya bağlanmak, şifresini yazmak ve gösterdiğim işlemleri uygulamak. İlk önce ne yapıyoruz? Geri SSH ile sunucumuza bağlanalım, şifreye girelim, sonrasını anlatmaya geçeyim. Evet efendim, şimdi sunucumdan bağlantım kopmuştu. Yeniden şifresini girdim, login'ini sağladım. Peki ne yapıyoruz burada? Şimdi girdiğimiz ekranın yeniden açılmasını istiyoruz. Buradaki kodu kopyaladık. Screen kısa çizgi s avail kodunu yaptık. Yolladık. Bize bir ekran açtı. Sonrasında cd avail kodunu alıyorum.
Yapıştırdım. Ve bundan sonrasını artık halledebilirim dostlar. Biz ne yapmıştık? En son dostlar buradaki kargonun etiketlerini yapmıştık. Buradaki sistem yüklemesini sağlamıştık. Şimdi yapacağımız işlem CTRL-C. CTRL-C'ye hemen tıklıyoruz. CTRL-C yaptık. Ondan sonra dostlarım buraya geldim. Kopyaladım. Bu kodumuzu yazdık. Bundan sonra bu kodumu alıyorum. Yapıştırdım. Bize bir tane ekran açtı. Bu ekrana dostlarım bizim aşağıdaki kodu yazmamız lazım. Peki ne yapıyoruz? Şimdi bir tane not defteri açalım. Ben not defterini açtım. Buradaki kodun aynısını kopyalıyoruz. Sonra gelip buradaki yere yazıyoruz. Burada bizim değiştireceğimiz adım burada moniker'iniz diyen yeri kısmı değiştirmek. Burayı size özgün. Burada biz validatör yani yaptığımız sunucunun ismini seçeceğiz. Diyeceğiz ki bu bana özgü bir şey. Bir birazdan form dolduracağız ve formda diyeceğiz ki kardeşim bunu ben kurdum. Bu benim. O yüzden mesela ben diyorum ki kripto uzmanı. Bu arada I, I harflerine dikkat edin. Kripto uzmanı. Yani İngilizce harf kurallarına uyalım. Tamam. Sonra geldim. Bunu aldım. Kopyaladım. Buradan dostlarım sağ tık ile yapıştırdım. Sonra benden ne istiyormuş? CTRL X Y. CTRL X sonra CTRL Y. Gönderimini sağladım ve enterladım. Sonra bakın bana enter ile çıkın dedi. Ekranımı açtım. Bundan sonra yapacağım işlem bu komutu alıp buraya yapıştırmak. Bakın bayağı aşağı çekti. Sıkıntı yok. Bu kodu gönderdim. Kodu gönderdikten sonra dostlarım bana bir kod dizini vermiş olması lazım. Aynısı yazıyor mu? Aynısı yazdı. Bundan sonra aşağıdaki kodu kopyalıyorum. Yapıştırdım. Sonra bir aşağısına daha geliyorum dostlarım. Buraya geldim. Buradaki işlemleri sağladım. Bundan sonra dostlarım burada görüyorsunuz CTRL C. İşlemlerimizden çıkışımızı sağladık. Yani bizim yapmamız gereken kodları sağladık. Daha bitmedi. Aşağı doğru geliyoruz. Artık son parçaya gelmiş bulunuyoruz dostlarım. Buradan gelip buradaki kodu kopyalıyorum ve buraya sağ tık ile yapıştırıp gönderim işlemini tamamlıyorum. Burada artık biz sistemi başlatmış bulunuyoruz dostlarım. Yapacağımız işleme gelelim. Şimdi biz sunucumuzu kurduk. Ücretsiz bir şekilde hallettik. Sıkıntısıyla, sunucusu kopmasıyla girişlerimizi sağladık. Geldik son kısım form doldurmaya. Dostlarım burada bizim dolduracağımız formun içerikleri var. Validator name. Daha demin biz burada TXT'de ne ayarlamıştık? Kripto uzmanı. Ben geliyorum bunun aynısını buraya yapıştırıyorum dostlarım. Buraya yapıştıracağım.
Formdaki ikinci kısma geldik dostlarım. Burada diyor ki kendin hakkında bize bilgi ver. Önceki etkinliklere katıldın mı? Node kurmayı biliyor musun? Ya da node'da herhangi bir platforma katıldın mı? Bunlara ilişkilendir mi diye kendin hakkında bir bilgi ver diyor. Bunu İngilizce vereceğiz. İlk defa node kuruyorum. Projenizi gördüm, dahil oldum diyebilirsiniz. Önceden bir node kurma işleminiz varsa ben bunlara zaten katılıyordum. Hani ben node işlemlerine ilgiliyim ve sizin de projenizi merak ettim, katılım sağladım diyebilirsiniz. Buraya gelip dostlarım mail adresiniz, web siteyi doldurmanıza gerek yok ama doldurabilirsiniz herhangi bir siteniz varsa. Burası önemli. Kendinizi temsil eden bir tane logo lazım. Yani insanlar seçtiğinde ya da seçilenler paylaşıldığında kendinizi bulabileceğiniz bir logo lazım. Ben ne yapacağım? Kanalımın profil fotosunu ekleyeceğim. Beni zaten o yansıtıyor. Burada dostlarım Discord kullanıcı adınızı yazmayı unutmayın. Discord kullanıcı adınızı yazarak katılın. Bu arada Discord kanallarını da bırakacağım. Discord kanallarına da gelin. Orada update'ler veriliyor. Yeni update'ler geldiğinde de biz güncellemeleri yaparız. Buradaki dostlarım Discord kullanıcı adımızı yazdık. Telegram kullanıcı adımızı yazdık. Twitter kullanıcı adımızı yazıyoruz. Ve burada haberlerden, etkileşimlerden haber almak istiyor musun güzel kardeşim diyor. Gönder butonuna tıklıyoruz. Buna tıkladık. Ve formu yollamış oluyoruz. Şimdi dostlarım bizim için önemli bir kısım daha var. Buradaki not kısmında bize verilen yerde bakın diyor ki telemetri. Biz telemetriye geliyoruz. Şimdi dostlarım bizim sunucumuzun belli bir blok sayısını yakalaması lazım. Bu gerçekten uzun sürebiliyor. 10 saat olur, 20 saat olur. Bu arada hani çok yüksek söyleme bakmayın. 200 saatte de olanlar var. İşlemlerin çokluğuna azlığına göre dostlarım tabii ki hani yavaşlayabilir, gelebilir. Benim buraya geldiğimde telemetri sitesini açtığımda kripto uzmanını görmem lazım. Yani benim sistemim çalışmış ve bu projenin içine dahil olmuş. Tabii bunu yapmak isteyenler yapabilir. Yani burada bekleyeceğiz. Hani her zaman dakika başı kontrol edin, kontrol edin, kontrol edin demiyorum tabii ki. Mesela <laughs> Marmaris koymuş birisi. Burada Berke Ozi var. Mesela burada göstermişler. Klein var. Herkes dostlarım yaptığında kendini görmesi için burada işlemleri sağlamış. Şey diyebilirsiniz ya Furkan'ım bir kere mi gösteriyor? Hayır dostlar, artık bloklar onaylanmaya başladıkça, farklı bloklar gelmeye başladıkça dostlarım işlemlerinizi sağlayabilirsiniz. Burada dostlarım aşağı doğru indiğimde sistemi duruma değil de buradan dostlarım log çıktısı vesaire gösteriyor. İşte biz finalized. Bunlar olduğunda dostlarım bize yeşil yeşil yanacak. Burada zaten işte roundları söylüyor, blok sayılarını söylüyor. Bunları hakkında sistemleri devam ettirmiş bulunuyor kendisi. Bloklar olmaya başladıkça biz artık bloklara sunucumuz ile dahil olmaya başladığımızda ismimizi burada görebileceğiz. Dediğim gibi kendinize özel bir isim seçmeniz gerçekten çok önemli. Yani gidip de buraya sunucum 1 yazdığınızda bir sürü sunucum 1 ile karşılaşabilirsiniz. Benzersiz olsun, projede bulunmanız kolay olsun. Ya kardeşim Ahmet'miş, Mehmet'miş, Veli değil de Ahmet'im, Yıldız'ım şey diyerek yani kendinizi belli edin. Bu benim sunucum değil. Bunu ben kurdum. Bu benim.
Bunu da yaparak kullanabilirsiniz. Burada zaten location'lar gösteriyor. Biz de zaten Amsterdam kurmuştuk dostlarım. Amsterdam kuranlar burada zaten location kısmında Amsterdam olanlara dikkat edebilir. Bunları daha fazla gösterebilir. Bizim burada bulunmamız önemli. Ya biz 10 saat 20 saat sonucunda burada görülebiliyorsak, bu projeye dahil olduysak ne mutlu bize. Çünkü artık sistemin içindeyiz. Artık node'umuzu kurduk. Artık bu projeye dahiliz. Bu projeden yeni içerikler gelirse burada etkileşim gösterenlere özel belki ödüllü node sistemleri gelebilir. Onda da bir sunucumuzu kurarız. Belki proje bir yıl gider, 2 yıl gider dostlarım. Hani en kısa zamanlı olması bizim için daha iyi. 6 ay ile 1 yıl gittiğinde belki biz sunucuları kurduk diye bize de gerçekten şöyle güzelinden bir token airdrop'u gelebilir. Çünkü Avail şu an dostlarım gerçekten etkileşim alıyor. Gerçekten şu an takipleri artıyor. Sosyal medya üzerinde borsalar takip etmeye başladı. Bunun altyapısı düzenleniyor. Girelim, alalım. Güzel de bir kazanç ettik mi arkamıza bakarız şöyle. Biz bunları kurduyduk. Zamanında buradaydık. Orayı ben kurdum arkadaş. Bu şirketi ben kurdum diyerek buradan içeriğimizi alırız. Dediğim gibi buradaki gibi böyle validatör name'leri falan yapmayın. Kendiniz özel seçin. İşlemlerinizi tamamlayın. Kurulum bittikten sonra yapabileceğimiz başka bir şey yok. Artık sistem burada çalışmaya devam edecek. Sunucunun sistemlerini kurmuştuk. Diyebileceklerim bu kadar. Aklında herhangi bir sorun yaşarsan çekinmeden YouTube yorumlarında sorabilirsin. Telegram üzerinden sorabilirsin. Videoda gösterdiğim gibi herhangi bir ekranda işleminiz bittikten sonra kopma yaşarsanız videoda gösterdiğim şekilde kesinlikle yeniden sunucuya bağlanıp işlemleri tamamlamayı unutmayın. Giriyoruz, kuruyoruz. Ondan sonra da dostlarım bizim sistemimiz tıkır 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 çalışmaya başlıyor. Artık sunucuları yakalamaya başladığında da ismimizi burada göreceğiz. Eğer gelirse dostlarım burada ben de fotoğrafımı, SS'imi alır grubumuza atarım. Telegram grubumuzda bulundururum. Sağlıcakla kalın diyorum. Node kurma işlemimiz bu kadardı. Bizi takip etmeyi unutmayın. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalıştım. Sunucumuzu ücretsiz kurduk. İçeriklerimiz ücretsizdi. Ücretsiz kurulumumuzu sağladık. Sadece giderimiz zamandı. En pahalı olan değerli şeyimiz zamandan biraz istifade ettik diyelim. Kahvenizi, çayınızı uzun böyle içe içe umarım keyifli bir şekilde halletmişsinizdir. Sağlıcakla kalın diyorum. Videoyu kapatıyorum. Eğer ya kurduysanız, destek olursanız beni de sevindirirsiniz. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Aşağıda bir tane yorum bırakırsanız bizi 1-0 öne çıkarırsınız efendim. Sağlıcakla kalın diyor. Videoyu kapatıyorum. Görüşürüz.